Eğer üniversite tercihi sürecindeyseniz ve psikoloji bölümü seçeneklerinizin arasındaysa bir psikolog olarak psikoloji bölümü okurken ve mezuniyet sonrasında sizleri neler beklediğine dair kısa bir bilgilendirme yapmak isterim. Üniversitelerin psikoloji bölümüne girdiğinizde gelişim psikolojisinden klinik psikolojiye, bilişsel psikolojiden sinir bilimine, istatistikten araştırma yöntemlerine kadar birçok alandan genel bir psikoloji eğitimi alma imkanı bulursunuz. Mezun olduğunuzda psikolog olmaya hak kazanırsınız fakat bu eğitim psikoterapi yapma yetkisi kazandırmaz. Eğer psikoterapist olmak istiyorsanız devamında klinik psikoloji alanında yüksek lisans yapmanız gerekir. Fakat burada şöyle bir sorun var ki çok fazla psikoloji mezunu olmasına karşın klinik psikoloji yüksek lisans programları çok sınırlı kontenjanlara sahip. Devlet üniversiteleri iki üç senede beş altı kişilik kontenjanlar ile bu programı açarken özel üniversiteler çok fazla talep olduğundan çok yüksek ücretler talep etmektedir. Eğer psikoloji tek tercihinizse kendinizi başka bir meslekte düşünemiyorsanız iyi bir üniversitede eğitim almanız şartıyla tercih etmenizi tavsiye ederim. Çünkü her ne kadar mezun sayısı çok olsa da son zamanlarda psikolojik desteğe talebin de arttığını görmekteyiz. Fakat eğer psikoloji bölümü tercihlerinizden biri ise mezuniyet sonrası yaşanabilecek zorlukları da göz önünde bulundurarak değerlendirme yapmanızı tavsiye ederim. Yeni çıktığınız bu yolda hepinize başarılar dilerim.